Ben bir cahillik yaptım. Nefsime yenik düştüm. Ben masum değilim. Kabul. Ama karnımdakinin hiçbir suçu günahı yok. O sizin yeğeninizin bir parçası. Lütfen Agah Bey. Lütfen. Verin elinizi öpeyim.
Allem ettin, kallem ettin. İstediğini elde ettin. Hiç utanmadan, sıkılmadan. Ne yapacağız şimdi? Ananı, ablanı, kardeşini kim zapt edecek şimdi? Ha?
Benim ailem nikahsız hamileliği kaldıramaz Agah Bey. Nikahtan önce hamile kaldığımı öğrenirlerse bu nikah masası bile beni kurtarmaz. O yüzden lütfen kıymayın bana. Kıymayın bize ne olur.
Gel Atıf.
Gel doktor gel. Sen bizim yabancımız değilsin. Şeniz Hanım size durumlardan bahsetmiştir. Benim aklım bu işi hiç almıyor. Aklım, mantığım hiç almıyor. Nedir bu durum?
Agah Bey, öncelikle sizin yeğeniniz durumunda bir erkeğin cinsel hayatını sürdürmesinde tıbben herhangi bir engel yok. Sinirlerde cinsel fonksiyon bozukluğu yaratacak herhangi bir olumsuz durum olmadığını size söylemiştim. Kısacası Nedim Bey çocuk yapabilecek sağlıklı bir erkek.
Atıf. Biz bu babalık testini yeniden yaptırmak istiyoruz.
Tabii tekrar test yaptırabiliriz. Başka bir hastanede. Biraz zaman alır.
Zaman bizim için hiç önemli değil. Bizim için önemli olan tek şey gizlilik. Karaçay adının böyle bir olayla anılmasına izin veremeyiz. Eğer testi yaptırdığımız yerden bir bilgi sızarsa bütün <laughs> itibarımız yerle bir olur.
Doktor bey, şimdi benim anlamadığım.
Bu test başka prosedürlerden de mi geçecek? Yani başka hastanede yaparsak sizce duyulma riski olur mu?
Bunun garantisini veremem Agah Bey.
Evet ama denemeden de bunu öğrenemeyiz, öyle değil mi? Ah, Atıf sen en iyisi yarın bir devlet hastanesine.
İstemez. Kalsın. Yeni bir teste ihtiyaç yok. Anlaşıldı.
Ben seni uğurlayayım o zaman.
İyi akşamlar.
Hı hı. Ah, kahretsin.
Benim çıkmam lazım. Nedim Bey'in ilaçları var. Anlıyor musunuz beni? Benim Nedim Bey'e bakmam lazım.
Yasak hemşire, yasak. Agah Bey çıksınlar diyene kadar yasak.
Bakmaz ki. Bakmaz. Ha, bakmaz o Nedim'e.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.